Merhabalar, ilk bilgisayarım serisi tüm hızıyla devam ediyor. Bundan önceki videomuzda bu bilgisayara Linux Mint yirmi iki yani en son sürümü yüklemeye çalışmıştık. Ancak çok büyük bir hezimetle karşılaştık ve yedi defa denememe rağmen bu bilgisayara kurulamamıştı. Ve en son ben pes ettim. Her şeyi denedim. Yani Rufus, Ventoy, e, ne bileyim o WinSetup from U S B. Sonra pes ettim. Ve dedim ki ben bunu ana bilgisayarımda kurayım ve kurdum. Buraya getirdim, çalıştı. Ancak daha problemlerimiz orada yeni başlıyordu. Çünkü, e, inanılmaz derecede uzun açılma süresi, açılırken hatalar, e, bilgisayarın içinde A P T T sıkıntı, A P T dediğimiz update yapamıyor, A P T kurulma sistemi, e, yanlış, artı Nvidia driverlarını kuramıyoruz ve bilgisayarın kendisi inanılmaz derecede yavaş çalışıyordu işletim sisteminin içinde. Yani Windows on birden bile yavaş diyebilirim. Zaten onun videosu arkadaşlar, e, kanalımızda mevcut. Bugün de arkadaşlar ben Linux Mint'e ikinci bir şans vermek istiyorum. Çünkü Linux Mint benim için çok değerli bir işletim sistemi. Çok güzel. Yani her şeyle aslında çok tutarlı, güzel bir işletim sistemi. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Linux Mint gerçekten hem Pardus'tan daha iyi hem de kullanım kolaylığı açısından yeni gelen kullanıcılar için gayet güzel. O yüzden bugün ikinci bir şans vermek istiyorum ve Linux Mint'in Debian Edition'ı kullanacağız. Yani L M D E Linux Mint Debian Edition altı Fire'yi kullanacağız. Ve arkadaşlar ilk kurulumda bakın ilk kurulum denemesinde başarılı oldu. Şu an bitirdi arkadaşlar. Sizlerle beraber bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Bakın zaten burada ne diyor? Kurulum bitti, yeniden başlatın diyordu. Ve ben de yeniden başlatıyorum. Ve gördüğünüz gibi tek seferde oldu ya. <laughs> Tek seferde oldu. Demek ki arkadaşlar sıkıntı Linux Mint'in Ubuntu sürümündeymiş. Debian'da değil. Ubuntu zaten son zamanlarda çok fazla, e, hedef tahtası olmaya başladı. Bunun sebebi yani kendi bu Canonical şirketinin kararlar alırken çok ciddi sıkıntıları yaşaması ve nasıl diyeyim, e, kendi karlarını öne çıkartıp bu artık non-profit olayını biraz geriye atmalarından dolayı oluyordu. İşte Snap mağazasını zorlamaları, başka, e, diğer şirketlerle aralarındaki sürtüşmeler falan bayağı sıkıntılıydı. Bakalım Linux açılıyor mu? Bu arada açılıyor. Gördüğünüz gibi Linux Mint Debian Edition. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Sizle konuşurken açılıyor. Abi ben bunu istiyorum işte. Ben Linux'ten bunu istiyorum. Kullanım kolaylığı. Tak çalıştır. Windows gibi olsun. Ki biz böylece bilgisayarımızı gönül rahatlığıyla kullanalım. Hayret bir şey ya. Öyle olan yedi defa bilgisayar çalıştırmak da olur mu ya? <laughs> Bakın sizle konuşurken bilgisayar açıldı ya. Ne güzel değil mi? Bir kere bile uğraşmadım. Ve arkadaşlar tek seferde açıldı. Evet. Linux Mint'e hoş geldiniz. <laughs> Sonunda ya abi, sonunda ya. Allah'ım Allah'ım. Evet, ilk defa sizlerle beraber açıyorum. Bu arada arkadaşlar bundan önceki videoyu daha bir saat önce falan yayınladım. Bakalım nasıl çalışıyor. Şu an çok iyi. Çok iyi gözüküyor. Abi aradığım şey bu. İşte kararlılık, hızlı çalışma. İstediğim şey bu benim abi ya. Ne uğraşacağım?
A few moments later.
Kısa bir aranın ardından tekrar beraberiz. Şu an arkadaşlar Linux Mint Debian Edition bu bilgisayarda tırnak içinde söylüyorum kusursuz bir şekilde çalışıyor.
Ulan var ya, artık rahatladım ya. <laughs> Tek seferde kuruldu. Bakın tek sefer diyorum. Bundan önce Linux Mint'in Ubuntu sürümünü denemiştik. Ancak arkadaşlar orada çok ciddi sıkıntılarla karşılaşmıştık. yedi defa denemek zorunda kalmıştım. Ee, onun üstüne üstelik kurulmamıştı. Ben başka bir bilgisayardan kurduktan sonra e, bu bilgisayara getirmiştim S S D'yi. Ancak burada tek seferde kuruldu. Mükemmel bir şekilde çalışıyor. Tabii ki dediğim gibi tırnak içinde söylüyorum mükemmel diye. Birkaç tane sorunu var. Onlardan bahsedeceğim. İlk sorununu şimdiden söyleyeyim. Aşırı yavaş. <laughs> Gördüğünüz gibi aynı Zorin O S gibi arkadaşlar aşırı derecede yavaş çalışıyor. Ve Linux Mint'e hoş geldiniz. Linux Mint Debian Edition altı Cinnamon altmış dört bit. Gördüğünüz gibi e, hoş geldiniz bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada bir sürü e, şeyden bahsediyor ama bunlara bakmamıza gerek yok. Ben arkadaşlar gerekli uygulamaları yükledim. E, driverları yükledim. Zaten onlardan da bahsedeceğim. Ve birkaç tane not aldım. Onları da size göstereceğim. Oyunları yükledim. Ve genel olarak Linux Mint'i neden sevdiğimi göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir distro bence ve e, herkese önerebileceğim bir distro. Keşke Linux Mint'in Ubuntu <laughs> versiyonu da burada çalışsaydı da direkt bu videoyu çekmek zorunda kalmasaydım. Ama arkadaşlar geç olsun güç olmasın, bu da oldu. Şimdi öncelikle arkadaşlar Linux Mint Debian Edition'ın e, Linux Mint'in Ubuntu Edition'dan ne fark var? Benim gördüğüm e, en bariz iki fark var. Birincisi arkadaşlar Snap mağazası yok burada. İkinci fark da arkadaşlar buradan tercihlere girdiğimizde, ayarlara girdiğimizde Additional Driver diye biliyorsunuz. Hem Zorin O S'te ben çok övmüştüm hem de Pardus'ta çok övmüştüm. Additional Drivers burada yok arkadaşlar. Şurada burada bir tane Additional Drivers yani ek e, sürücüler vardı. O yok. Benim gördüğüm iki fark var. Yani bu dışarıdan gözüken, içinde zaten çoğu şey farklı. Mesela bunun kerneli arkadaşlar farklı. Onlardan bahsedeceğim zaten. NeoFetch yazalım. NeoFetch yazdığımızda gördüğünüz gibi Linux Mint Debian Edition altı nokta bir kernelini kullanıyor. Biraz eski ama stabil. D-Package e, görüyorsunuz var. Normalde burada FlatHub'da olması lazımdı ama FlatHub'la ilgili bir sorun var. Zaten ondan da az sonra bahsedeceğim. Nvidia G T X bin ellimizi görüyor ve bu driverları e, sorunsuz bir şekilde kurabildik arkadaşlar. Hatta Nvidia S M I yazayım. Bakın yeni şeyler öğrendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada G T X bin ellimizi görüyor. yetmiş beş wattlık bir e, güç gerektirdiğini görüyor. iki gigabaytlık V RAM olduğunu, her şeyi görüyor. Bir sıkıntısı yok yani. Driverlar sorunsuz bir şekilde ikinci denememde, yani driver ikinci denememde kuruldu. Önce dört yüz yetmişi denemiştim. Synaptic paket yönetici üzerinden. Buraya yazayım. Synaptic bu dediğimiz Debian'ın şeyi arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, biliyorsunuz bütün paketleri buradan kurabiliyoruz. Ben buradan öncelikle Nvidia'nın dört yüz yetmişleri kurmuştum. Ancak olmadı. Sonra beş yüz otuz beşi kurmaya denedim. O oldu ama uzun bir süre beklemem gerekti. Yani baya baya uzun bir süre beklemem gerekti. Bu bilgisayardaki en büyük sıkıntımız aslında uzun bekleme olayı. Eğer uzun beklemeyi göze almıyorsanız maalesef bu bilgisayarda başaramazsınız arkadaşlar. Sabır her şeyin <laughs> e, anahtarı. Gördüğünüz gibi beş yüz otuz beşi burada da görebiliyoruz. Yani driverlar konusunda bir sıkıntımız yok. Şimdi sistem gözlemcisine bir girelim. Genel olarak e, bakalım bir nokta üç gigabayt RAM tüketiyor. Çok da kötü değil. Yani o kadar da e, abartılacak bir durum yok. Zaten üç gigabaytlık RAM'i olan bir bilgisayar olduğu için çok fazla sıkıntı değil. Yani o kadar da yavaş değil fark ettiğiniz üzere. Ben biraz abarttım daha demin. Ama arkadaşlar e, ilk açılışta falan biraz uzun sürebiliyor. bir buçuk dakikayı falan bulabiliyor. Zorin O S bundan daha hızlı açılıyordu. Ve genel olarak bence eski gözüküyor. Bu varsayılan olarak gelenlere baktığımızda biraz e, eski ve nasıl diyeyim değiştirilmesi lazım, güncellenmesi lazım. Ben birkaç tane şey indirdim.
E, tema indirdim. Şimdi onlara sizlerle bakmak istiyorum arkadaşlar. Buradan C Black indirdim. Bakalım uygula diyelim. Uygula dememize gerek kaldı mı? Kalmadı. Değişmedi çünkü. Buradan da sanırım C Black dememiz lazım ki değişmesi lazım. Hah, değişti. Gördüğünüz gibi biraz daha macOS'e benzedi. Yani istersek değiştirebiliyoruz hani. Ama biraz daha uğraşmamız lazım. Bu arada ben bu fareyi de beğenmiyorum. <laughs> Yalan söylemeyeceğim. Sonra arkadaşlar yazılım e, merkezine girelim. Burada Flatpak ile alakalı bir problem olduğunu size göstermek istiyorum. Flatpak normalde bunda yüklü geliyor. Ancak e, ben Flatpak üzerinden bir uygulama yüklemek istediğimde özellikle Minetest'i mesela yüklemek istemiştim. Ancak olmadı arkadaşlar. Bakın burada Flatpak diye ayrı bir şey var. İstersek tabii diğerlerini yükleyebiliyoruz ama Flatpak'i neden yüklemek istiyoruz? Çünkü en güncelleri burada olduğu için arkadaşlar. Bakın Minetest'in ben e, şeyden yükledim bunu. Kendi deposundan yükledim. Ancak Flatpak'ten kur dediğimde Free Desktop Platform'u kurmuyor arkadaşlar. Devam et diyorum. E, kuruyor gibi yapıyor. Bir süre sonra hata veriyor arkadaşlar. Olmuyor. Belki şimdi videonun hatırına şimdi olabilir. Bilmiyorum. Neyse bu arka planda kurmaya çalışsın. Az sonra zaten hata verecek diye tahmin ediyorum. Ben iki tane oyun yükledim. Minetest, Minecraft'ın bir çakmasını. Bir de Hedge Wars'u yükledim. O da e, Worms'un çakması. Çakması değil de açık kaynak formu diyebiliriz. LibreOffice var mesela. Onu açabiliriz. Hangisini açalım? Tabii ki LibreOffice Excel'i açabiliriz. Açsın bakalım. Bu arada bunu kuruyor mu ya? İnşallah kurar. Yani videoya özel inşallah kurar. O Free Desktop'ta bir sıkıntı oluyordu. Ee, umarım olmaz şimdi. Neyse onu kursun. Videoda e, kurur, kurarsak benim işime gelir. Gördüğünüz gibi şu an uygulamayı açmaya çalışıyor ama biraz yavaş. Fark ettiğiniz üzere. Hatta bakın gördüğünüz gibi yavaşlığı göstermek istiyorum sizlere. Sağ alt panelde Cinnamon Desktop Environment'ta olan e, saat var. Gördüğünüz gibi tarih, saat. Burada şarj yeri var. Bu direkt e, aslında şeye bağlı. E, prize takılı. Ancak buradaki şarj şeyi arkadaşlar e, bizim klavye ve mouse'un, klavyenin gördüğünüz gibi şarjını gösteriyor. yüzde elli beş. Bayağı uzun sürede açıldı fark ettiğiniz üzere. Ama bu ilk açılma olduğu için de olabilir. Neyse. Bunu geçtik. Sonra işte ağ bağlantısı, burada güvenlik, bildirimler vesaire var. İstersek buraya e, şeyler de koyabiliyoruz. E, panel ayarlarından uygulamacıkları ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Onlarda da ben zaten bundan önceki videoda uygulamacık eklemiştim. Buraya işte sistem gözlemcisinin e, ekstra şeyini de koyabiliyoruz. Vesaire vesaire, böyle şeyleri, güzel şeyleri var. Bu arada bu kuruyor herhalde ha. Şansımız da kuracak gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi uygulamacıklardan da istersek indirebiliyoruz. İndir dediğimizde bir sürü seçenek çıkıyor. Aynı temalarda da öyle yani. Gerçekten kullanışlı. Ben Linux Mint'i dediğim gibi arkadaşlar seviyorum. Seviyorum ama e, bilgisayarıma kurulmadı. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Önceki de bayağı yavaş çalışıyordu. Bu daha iyi. Yani Linux Mint'in Debian Edition'ı Ubuntu'nun versiyonuna göre bence çok daha stabil ve güzel çalışıyor. Burada ha Time Shift. O kadar çok hata almaya başladım ki bu bilgisayarlarda. Dedim ki ilk temiz kurulumda ben bir şey alayım. Time Shift alayım ki eğer bir sıkıntı olursa tekrar ona döneyim. Çünkü bunda System Restore diye bir olay yok. Bundan önceki videoda bahsetmiştim. Ben bulamadım yani. Bu bir şey bozulunca tekrardan onu onarmak için bir yöntem bulamadım.
Bilmiyorum nasıl olacak. O yüzden bir time shift aldım. Bu time shift dediğimiz bir e, kesit alıyor. O kesiti daha sonra isterseniz bir şeyiniz bozulduğunda ya da dönmek istediğiniz için ona dönebiliyorsunuz. Bence güzel bir uygulama. E, tabii ihtiyacınız olursa, ki benim de ihtiyacım oldu.
Two hours later.
Flatpak üzerinden de kurdu arkadaşlar. Bu da videoya nasipmiş. Ben bunu videodan önce defalarca denedim. Hepsinde hata veriyordu. Birkaç defa da yeniden başlattığım halde e, sorun çözülmemişti. Videoya özel çözüldü. <laughs> İlginç yani. Bu da ilginç bir olay. Sistem ayarlarında zaten dediğim gibi bu her şeyi göstermiştim. Cinnamon sürümü altı nokta iki, altı nokta bir Linux çekirdeği vesaire hepsini gösteriyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu sistem ayarları biraz bence eski gözüküyor. Linux Mint'in kendisi biraz eski gözüküyor. Yani bence en büyük sorunu şu an bu bilgisayarda bu. Ben burada birkaç tane not aldım. Onları da sizlere göstermek istiyorum. Terminal yerine güncelleyiciyle kullan- kullandım arkadaşlar. Güncellemeleri öyle yaptım. Böylece daha stabil oldu. Nedenini bilmiyorum. A P T olayında arkadaşlar Linux için çok zayıf bir halka. Çünkü A P T'de ben bir kere iptal et demiştim bir şeyi. Bilgisayar böyle tak diye kırıldı. <laughs> Böyle şat diye kırıldı yani. O yüzden bilmiyorum yani Linux'un bence en zayıf halkalarından birisi bu olay. Bu da immutable olan e, distroları daha çok e, kullanılabilir yapıyor bu durum. NixOS gibi bazı e, distrolar var. Onlar arkadaşlar bozamıyorsun yani içine giremiyorsun. Flatpak'te hata veriyordu. Bu düzeldi. Bu düzeldi arkadaşlar. Bunu silebiliriz. Daha demin öyleydi. Bu arada daha hızlı açılıyor ve daha hızlı çalıştığını söylemiştim. Ubuntu sürümüne göre çok daha iyi olduğunu söylemiştim. O da tamam. Nvidia grafik sürücülerini de direkt yükledik. Tabii ki biraz beklememiz gerekiyordu. Ama yükledik. En sonunda söyleyeceğim arkadaşlar tabii ki Linux Mint Debian için varsayılan olmalı. Kesinlikle katılıyorum buna. <laughs> Yani ben yazdım da zaten. Bence böyle olmalı yani. Ee, Ubuntu gidip yerine arkadaşlar e, kesinlikle Linux Mint Debian için varsayılan olarak gelmesi lazım. Şimdi de bir Minetest açalım. Minetest dedim yani bu Minecraft'ın arkadaşlar şeyi çakma versiyonu. Oyunu oyna diyelim. Bakın zaten şu an G T X bin ellimizi direkt olarak göreceği için gördüğünüz gibi altmış F P S'te takır takır oynatıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an bilgisayara ben hoparlör takmadım. O yüzden e, ses olmayabilir. Yok yani zaten. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmadan oynatıyor arkadaşlar. Tam ekran yaptığımızda da F P S biraz düştü galiba ya. elli F P S olmayabilir şu an. kırk, kırk beş. Tabii bu bizim iş, işlemcinin de kötülüğüne bağlı ve ekranda bir sürü olay aynı anda olduğu için arkadaşlar onun da etkisi var tabii ki. Direkt işlemciye suç bulmayacağım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Çok iyi, çok iyi. Bu arada Flatpak'ını da açabiliyoruz. Ha, onu da açabiliyoruz. Onu da göstereyim bari. Online da girebiliyormuşuz. Onu gördüm ben şu an. Ama ben kendim e, şey gireceğim. Single player gireceğim. Bakalım burada bir performans değişikliği olacak mı? Oo, bu çok daha hızlı çalışıyor. Bu biraz daha iyi arkadaşlar. Bunun e, versiyonu da daha güncel ya. Belki optimizasyonu daha iyidir diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi bunda biraz daha renkler canlı mı, bana mı öyle geldi? Bakalım bir de full ekran yapayım. Nasıl olacak? Yok ya, performans daha iyi değil. Aynı. Bir de arkadaşlar Hedge Wars diye bir oyun var. Bu da Worms diye bir oyun var. Belki duymuşsunuzdur. Onun benzeri bir oyun. Bunu da full ekran yapalım. Bu zaten iki D olduğu için şey yapabiliyoruz. Versus gördüğünüz gibi. Direkt açacaktır diye tahmin ediyorum zaten. Bu arada ikisini aynı anda mı açıyor? İki farklı şekilde, ha yok tamam. Gördüğünüz gibi gayet altmış F P S. Full, full altmış F P S arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar bilgisayar dondu. Ben Firefox'u açmaya çalışıyordum. Firefox'u da açmaya çalışıyorum ama bir hata verdi gördüğünüz gibi. Herhalde bir yeniden başlatma gerekiyor olabilir ya da oturumu kapatabiliriz. Ya bir oturumu kapatalım. Bilgisayarı yeniden başlatmak zorunda kaldım. Hatta arkadaşlar iki defa başlatmak zorunda kaldım. Çünkü ilk başlattığımda yeniden açılmadı. Gördüğünüz gibi her şey güllük gülistanlık değil. Böyle hatalar da olabiliyor. Ancak bu hem Linux'un bir problemi hem de benim bilgisayarın eski olmasının bir problemi. Çünkü iki çekirdeği var. Artı arkadaşlar üç gigabaytlık RAM'i var. Biraz eski. Biraz değil, bayağı eski yani. on altı yıllık bir bilgisayar. E, şimdi de arkadaşlar en son ben size YouTube'da nasıl video izleniyor onu da göstereceğim bir performans olarak. Gördüğünüz gibi Firefox'u hızlı bir şekilde açtı. Hani o kadar hızlı değil ama yeterince bizim işimizi görecektir diye tahmin ediyorum. Ve buraya koyu modu da koydu. Gayet iyi. <laughs> Ben buraya arkadaşlar direkt Kadir Çelik yazayım. E, bence çıkar. Zaten buraya daha önce ben aratmıştım. Bakalım benim... Aa, çıktı. Mesela ilk P C e, Windows on videosu çıktı. E, inşallah reklam çıkmaz. Evet, gördüğünüz gibi videoyu hızlı bir şekilde açtı. Yani o kadar da yavaş değil. Bence iyi yani. Bakalım kanalda gezmeyi deneyelim. Bilmiyorum ya, bu sanki Windows yedi kadar hızlı gibi ha. Bu arada gördüğünüz gibi Linux Mint pişmanlık videosunu da açayım. Bundan önce çektiğim video arkadaşlar. Burada yaşadığım hiçbir sorunu yaşamadım. Gördüğünüz gibi tek seferde kuruldu. <laughs> Ee, Nvidia driverları kuruldu. Tabii ki biraz beklememiz gerekiyordu. Yani driverları kurmak için arkadaşlar biraz sabır gerekiyor. Onu defaatle sizlere belirtmek istiyorum. Sabır, sabır, sabır. Ancak sonunda muradıma erdim yani. Her şey güzel, gördüğünüz gibi videomuzu da izleyebiliyoruz. Driverlar kurulu. Ee, istediğimiz zaman istediğimiz gibi oyunlarımızı da oynayabiliyoruz. Tabii ki mantık çerçevesinde oyunlarımızı da oynayabiliyoruz. Genel olarak Linux Mint tam da istediğim gibi oldu bu bilgisayarda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Linux Mint Debian Edition bu bilgisayarda gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Keşke bunu normal Linux Mint için de söyleyebilseydik. Bence daha önce de söylediğim gibi Linux Mint Debian Edition varsayılan olması lazım ve Ubuntu'dan vazgeçilmesi lazım. Özellikle böyle bilgisayarlarda arkadaşlar. Bilmiyorum ya, bence iyi oldu yani. Debian Edition benim işimi gördü, mutluyum. Oyunumu oynadım, videomu izledim, driverlarımı kurabildim. Bilgisayara tek seferde kurabildim. Bakın tek sefer diyorum. Tek seferde kurdum. Sadece biraz sabır gerekiyordu, o kadar. Tamam, yavaş kuruluyor biliyorum. Ama en azından e, yedi defa uğraşmak zorunda kalmadım. Saçlarımın ağrımasına gerek kalmadı. Kafam rahat. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Tamam, bazen donuyor. Fark ettiğiniz üzere onu da zaten videoda da gösterdim. Donuyor ama yapacak bir şey yok. Zaten bu eski bir bilgisayar arkadaşlar. <laughs> Yani benim beklentilerimi bu Linux Mint Debian Edition karşıladı. Mutluyum. Allah'a şükür. Böylece zaten e, Linux Mint'i de hak ettiği değeri vermiş oldum. Böyle sırf ben kötülemek için video çekmiyorum arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani. Sakın öyle bir şey anlamayın. Ben e, yaşadığım problemleri gösteriyorum. Bunların hepsini ben yaşadım. Gecenin dördünde videoyu çektim. Ne yapayım? Ya, yapacak bir şey yok. Bunlar oluyor arkadaşlar. Neyse fazla konuşmayayım. E, videonun kendisi konuşsun. Linux Mint'in kendisi konuşsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.